Merhaba Yeşil Yolculuk ailesi. Kış ayları demek, bağışıklık sistemimizi sürekli test eden virüsler ve soğuk algınlıkları demektir. Bu dönemde mutfağımızın en güçlü, belki de kokusu nedeniyle en çok çekinilen kahramanına, sarımsağa odaklanıyoruz. Sarımsağın faydaları efsanelerden bu yana bilinir. Ancak biz bugün bu faydaların bilimsel temellerini, adeta bir doğa mucizesi olduğunu kanıtlayan 5 şok edici etkisini inceleyeceğiz. Üstelik bu etkileri görmek için tek yapmanız gereken, her gün, sadece bir diş çiğ sarımsak yemek. Hemen başlayalım. 1. Şok edici etki, doğanın en güçlü antibiyotiği, elisin. Sarımsağın kalkan gücü, o keskin kokuyu veren ve sadece ezildiğinde ortaya çıkan bileşiğinde saklıdır, elisin. Elisin, modern antibiyotiklerin keşfinden çok önce kullanılan, inanılmaz derecede güçlü bir doğal antimikrobiyal ajandır. Bilimsel araştırmalar, allisinin hem bakteri hem de virüslerle savaşma yeteneğine sahip olduğunu göstermektedir. Soğuk algınlığı ve grip mevsiminde her gün çiğ sarımsak tüketmek, vücudunuzun bağışıklık hücrelerini aktif hale getirerek, enfeksiyonlara karşı birinci sınıf bir savunma hattı oluşturur. Bu, sadece iyileşmeyi hızlandırmak değil, aynı zamanda kış hastalıklarını baştan önlemek anlamına gelir. İkinci. Şok edici etki, kan basıncını düşürme ve damarları genişletme. Daha önceki videolarımızda, sağlıklı damarların genel sağlığın anahtarı olduğunu görmüştük. Sarımsak, bu alanda da bilimsel kanıtlarla desteklenen bir süper güce sahiptir. Yapılan meta analizler, düzenli sarımsak takviyesinin, yüksek tansiyonu olan kişilerde ilaçlar kadar etkili olabileceğini göstermektedir. Ayrıca sarımsak, kötü kolesterol, LDL seviyelerini düşürmeye ve kanın pıhtılaşmasını önlemeye yardımcı olarak kalp krizi ve felç riskini azaltır. 3. Şok edici etki, vücuttaki gizli ağır metallerin temizlenmesi. Bu etki, sarımsağın en az bilinen ama en hayati rollerinden biridir. Çevre kirliliği ve gıdalar yoluyla vücudumuzda biriken kurşun, cıva gibi ağır metaller, kronik yorgunluk ve nörolojik sorunlara yol açabilir. Sarımsaktaki yüksek sülfür içeriği, ağır metallere bağlanarak, şelatlayarak, onların vücuttan atılımını kolaylaştırır. Bu detoks etkisi, özellikle endüstriyel ortamlarda çalışan veya çevresel toksinlere maruz kalanlar için hayati bir koruyucudur. Sarımsak, karaciğerinize bu ağır yükü atması için gereken güçlü kimyasal desteği sağlar. 4. Şok edici etki, kronik iltihabı azaltma ve kemikleri güçlendirme. Daha önce zencefilde bahsettiğimiz gibi, kronik iltihaplanma pek çok hastalığın kökenidir. Sarımsak, iltihaba neden olan enzimleri baskılayarak vücutta geniş çaplı bir anti-inflamatuar etki yaratır. Özellikle kadınlarda, sarımsağın östrojen seviyelerini artırarak kemik erimesi, osteoporoz riskini azaltabileceğine dair bulgular vardır.
Her gün sarımsak yemek, sadece ağrı kesici bir etki yaratmakla kalmaz, aynı zamanda kemik yoğunluğunun korunmasına ve eklem iltihaplarının hafifletilmesine de yardımcı olur. 5. Şok edici etki, daha az yorgunluk ve artan performans. Sarımsağın, eski medeniyetlerde yorgunlukla mücadele ve iş gücü performansını artırmak için kullanıldığı bilinir. Modern bilim, bunun nedenini biliyor. Sarımsak, kalp sağlığını iyileştirerek ve kan akışını optimize ederek, dokulara daha fazla oksijenin ulaşmasını sağlar. Daha iyi oksijen akışı, fiziksel yorgunluğun azalması ve dayanıklılığın artması demektir. Bu, özellikle sporcular veya gün boyu fiziksel ya da zihinsel yorgunluk çeken herkes için doğal bir enerji artırıcıdır. Eğitim serilerimizle beslenme bilginizi bir sonraki seviyeye taşımak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Yeşil Yolculuk videomuzda görüşmek üzere, sağlıklı ve bilinçli kalın.